on dördüncü soruda A B C bir üçgen A D dik B C'ye B E dik A C'ye olarak verilmiş. Şekildeki A B C üçgeninde A D ve B E yüksekliklerinin kesim noktası H'tır. Buna göre D H E noktalarından geçen çember C noktasından geçer. A B C üçgeninde A B kenarına ait yükseklik H noktasından geçer. C A eşit C B ise H E eşit H D'dir ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar birinci ifademizde D, H ve E noktalarından geçer, geçen çember C noktasından da geçer denmiş. Burada H D C E dörtgeninde E açısı doksan, D açısı da doksan derecedir. Dolayısıyla karşılıklı açıların toplamının yüz seksen derece olduğunu görüyoruz. Bu da kirişler dörtgeninin bir özelliğidir. Yani burada çemberimizi tamamladığımız zaman C noktasından geçecektir ve H C çapımız olacaktır. Yani çemberin çapı olacaktır. Yani çapı gören açı burada da doksan derece, burada da doksan derece olacak. Dolayısıyla birinci ifademiz doğru. A B C üçgeninde A B kenarına ait yükseklik H noktasından geçer demiş. Burada da H noktası iki tane dik, yani iki tane dikliğimizin kesiştiği yerdir. Dolayısıyla üçüncü dikme de yine H noktasından geçecektir ve H A B C üçgenin diklik merkezi olacaktır. Yani ikinci ifade de doğru. Üçüncü ifadede C A eşittir C B ise denmiş. C A eşit C B ise e, burada ikizkenar üçgende e, tabana ineceğimiz dikme aynı zamanda açıortay olacaktır. Yani A B eşit B C olacağı için dikme açıyı iki eş parçaya bölecek. E, H E eşit H D'dir demiş. <clears throat> Açıortayın karşısına bir noktadan inilen iki farklı dikme birbirine eşit olmaktadır. Dolayısıyla C A C B'ye eşitse H E de H D'ye eşit olacaktır. Yani üçüncü ifade de doğrudur. Cevabımız Edirne olacaktır.